Arkadaşlar part dörtteyiz. Part dört. A- Can. Can. Ya da Bulut. Arka, arkadaşlara abone ol ve like atın de.
Ters süreceğim.
Abone ol ve like at de arkadaşlara.
Abone olun ve like atın.
Ama biraz hızlı.
Evet arkadaşlar part dörtteyiz şu anda. Sezon iki part iki. <laughs> Ne farklı kişileri kontrol ediyorum, o yüzden part iki. <laughs> Yani sezon iki. <laughs> Aha, ikisi burada. Arkadaşlar ben hem edit yapmam asla. Basket potası.
Beni bekle.
Uy, kafama çarptı. Arkadaşlar Can başka bir şey geçti. İzliyoruz. <laughs> Baskete geçti.
Çekil çekil.
<laughs> Can. Aa, Bulut da geçti. Arkadaşlar Arkadaşlar durun bir dakika. Arkadaşlar Can ve Bulut maç yapıyor galiba. Can hızlı. Hadi. Can basket yapamadı. Bulut da garip bir şekilde. Arkadaşlar sevdiği sevdiyseniz like atın.
Yakalanmıyor ki. Yakalasa?
Yorumlara sevdim yazın. Evet arkadaşlar bu delirdi. Bu yapma. Arkadaşlar yani abone olun siz özellikle ve like atın. Arkadaşlar Bulut yine delirdi. Her video çektiğimde deliriyor. Arkadaşlar sezon biri gör gördüyseniz Bulut'ta da Tony ve Bulut'u gördüyseniz yine sırf part ikiye geçmek zorunda kaldım. Bulut öyle bir delirdiydi. Can da Bulut bak yapma yoksa senin videonu atarım. Arkadaşlar Can basket topuyla futbol oynamaya başladı. Aa şimdi basketi bıraktı, kaykaya geçti. Bulut etrafta geziyor.
Haber bültenindeyik sanki.
<laughs> Can kaykay sürüyor.
Bana yap.
Bulut basket oynuyor. Bulut yapma.
Ben de adamım.
Bulut yapma.
Beni izleyen bana
Can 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 can. Bulut. Arkadaşlar bir şey olacak mı? Arkadaşlar Can öp. <laughs> Kaykayı. <laughs> Arkadaşlar Can delirdi. <laughs> Bulut çok güzel hareket yaptı. Bakalım Can ne yapacak? Can galiba sinirlendi. Basket. Arkadaşlar basket oldu. Siz tam görmediniz bilmiyorum. Deli bu. <laughs> Delirdi. Aa, Can şimdi de bisiklete ge baskete geçti. Bisiklet basket. Bula bula bula.
beni
Bulut. Can.
Abone olun ve like atın arkadaşlar. Aren The Gamer kanalı. En iyi kanal. Hadi. Bulut yapma, seni videodan atarım. Hadi Can atıyor mu? Basket atıyor Can ikide bir. Ben de kamerayı tutma. Bulut da çaldı topu. Can da kaykaya geçti. Gördüğünüz gibi. Yakınlaştı mı? Ha. Ay! Can öyle bir attı ki. Ama arkadaşlar biz video öncesi biraz basket oynadık ve haline bakın. Haline bakın. Hepsi bak. Can geliyor. Can geliyor.
Öldüreceğim seni ben.
<laughs> Sen şimdi de futbola geçti. Bulut elinde basket topuyla geziyor.
Aysana.
<laughs> Can da kaykayını aldı yine. Can her zaman bir şey değiştiriyor. Bulut! Bulut da bisiklete